Merhabalar, ben Alkan. Bugün sana özgüven eksikliği sorununu gidermenin bir yolundan ve bana göre en önemli yolundan bahsedeceğim. Bu teorinin ismi karar verme treni ve merak ediyorsan ne olduğunu izlemeye kesinlikle devam et. Şöyle bir gerçek var. İnsanların çoğu duygularından yola çıkarak hareket ediyorlar ve davranışlarını ona göre şekillendiriyorlar. Mesela farz edelim ki spor salonuna gideceksin. Spor salonu saati yaklaştı ve kendini o anda yorgun ve bitkin hissediyorsun. Biraz e, yorulmuş hissediyorsun. Ve o hissiyattan yola çıkarak spor salonuna gitmemeye karar veriyorsun ve evde e, uzanmaya, işte üşengeçlik yapmaya karar veriyorsun. Ne yaptın? Bu durumda duygularından, hissiyatından yola çıkarak devam ettin. Hareketini ona göre şekillendirdin. Ya da erken uyanma örneği verelim. Verelim. Ee, karar verdin, erken uyanacağım dedin yarın. altıda yedide uyanacağım belki, daha erken, bilemiyorum. Ve o saat yaklaştı, geldi, alarmın çaldı. O uyandığında kendini biraz e, yorgun, tekrar yorgun ve bitkin hissettiğinden dolayı alarmı kapatıp tekrar uykuya dalman ne demek? Duygularından ve hissiyatından yola çıkarak hareket etmen demek. E, gerçek şu ki insanların çoğu işte bu şekilde hayatlarını devam ettiriyorlar. Duygularına ve o anki duruma göre şekillendiriyorlar kendilerini ve kararlarını. Burada Eric Thomas'ın bir sözünü seninle paylaşmak istiyorum. Okuyacağım bunu direkt ekrandan. Her duygunun arkasında hiçbir şey yoktur. Fakat her ilkenin arkasında bir söz vardır. Yani demek istediğim şu. Birçoğumuz, beni takip eden insanlar ve sen de öyle, burada başarılı olmak için, hayallerimizi yaşayabilmek için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Belki hayalimizdeki kadını bulmak için ya da genel olarak kariyerimizde ya hayatımızda başarı sağlayabilmek için her gün çabalıyoruz, değil mi? Ve insanların birçoğu bunu düşünmüyor bile. Başarılı olmak istiyorsan yapman gereken şey aslında çok basit. Çoğu insanın yaptığına bakıp onların zıttını yapman. Formül aslında bu kadar kolay. Ve e, yüzde insanların yüzde doksan beşi aşağı yukarı atıyorum şu anda ama yüzde doksan beşi bu şekilde yaşadığı için biz sadece kendimizi geliştirmeye çalışan insanlar olarak yüzde beşlik kısma dikkat etmemiz gerekiyor ve onların söylediklerini hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Bu yüzde beşlik kısım nasıl bir kısım? Bunlar artık hayatlarını hayallerindeki gibi şekillendirmiş ve yaşayan insanlar. Yani mutlu, mesut, ailesiyle istediği gibi vakit geçiren, işte gezen, eğlenen, tutkularının peşinden koşabilen, yani belki de finansal özgürlüğe sahip olmuş insanlar bunlar artık.
Ve bunlar gibi yaşamak için de dediğim gibi onların yapma, yaptıklarını yapmamız gerekiyor ve onların yaptıkları da insanların çoğunun yaptığının zıttı. Bu insanlar mesela karar verme treninde bunları koyduğumuzda, analiz ettiğimizde onlar nasıl hissederlerse hissetsinler, kararların arkasında durarlar, dururlar ve o kararı gerçekleştirirler, harekete geçerler. Şu anda ekrana bir şekil veriyorum. Bu karar verme treninin şeyi sembolik olarak işte şemada gösterilmiş hali, grafik olarak gösterilmiş hali. Ben de şuradan kitaptan bakayım. Ha, bu arada evet, bu arada bu teoriyi şu Six Months to Six Figures kitabından aldım ve bundan bir sene öncesine kadar, bir sene öncesinde ben öğrenmiştim bu teoriyi ve gerçekten hayatımda, hayatımda müthiş bir etki bıraktı. Gördüğün üzere insanların çoğu en başta duygularına bakıyorlar. Duygularından yola çıkarak hareket ediyorlar ve ona göre kararlarını şekillendirmiş oluyorlar. Ama bu yüzde beşlik kısımda ilk önce kararlarını veriyor. Arkasından o kararlardan yola çıkarak hareket ediyor ve en sonunda o güzel duyguları, o başarı, başarmış duygusunu hissediyorlar ve mutlu oluyorlar. Yani, yani duygular bu insanlarda en sonda oluşuyor. Harekete geçtikten sonra oluşuyor. Ee, ve şöyle bir gerçek var. Ee, kararların arkasında durduğun zaman ve verdiğin her sözü gerçekleştirdiğin zaman özgüvenini geliştirmiş olur, olursun zamanla. Ee, ve bunun tam zıttını yaptığında, yani kararlı, karar verip kararını gerçekleştirmediğinde özgüvenin iyice düşer ve eksikliğini daha da yaşamaya başlarsın. Ee, örnek verelim tekrardan. Ee, haftanın beş günü spor salonuna gideceğim diyorsun. Ee, ama gitmiyorsun. Gitmiyorsun. Kendini kötü hissettiğinden dolayı gitmiyorsun ve gitmediğin için de özgüvenin iyice düşüyor. Çünkü verdiğin kararı gerçekleştirmemiş oluyorsun, anladın mı? Ee, bu yüzden şu çok önemli. Bir karar vermeden önce, bir söz vermeden önce nefes alıp düşünüp bu işi gerçekten yapabilecek miyim? Bunu, bu verdiğim, bu düşündüğüm kararı gerçekten hayatıma geçirebilecek miyim? Eğer kendine tam olarak güvenemiyorsan hiç o sözü verme bile, o kararı verme bile. Çünkü verdiğinde ve yapmadığında az önce dediğim gibi özgüvenin büyük derecede düşecektir. O yüzden yapabileceğin kararları kendine vermeye ve kendine söz vermeye özen göster. Bu söz aynı zamanda mesela hani kendimize verdiğimiz sözlerden hep bahsettim ama başkalarına verdiğimiz sözler de burada geçerli. Birisine söz veriyorsak o sözün arkasında durduğumuzda kendimizi geliştirmiş ve özgüvenimizi arttırmış oluruz. Yani başkasına gereksiz sözler de vermemek lazım demek istiyorum.
En başında kendine verdiğin sözlere dikkat et. Daha sonra başkalarına verdiğin sözlere dikkat et. Ve bu haftanın görevi de önümüzdeki videoya kadar şuna dikkat etmeni istiyorum. İnsanları analiz et. Biraz gözlemle. Millet nasıl karar veriyor? Gerçekten bu Alkan'ın dediği doğru mu? Millet duygularına göre mi hareket ediyor? Yoksa kararlarına göre mi hareket ediyorlar? Bunu biraz gözlemle, not al. İşte düşüncelerini bir kağıda yaz ve e, mutlaka yorum kısmında da benimle daha sonra paylaş. E, okuyup merak, ya merak ediyorum nasıl deneyimlerin olduğunu e, ve mutlaka cevap vereceğim. Yazılan her yoruma cevap vereceğim. E, İzlediğin için teşekkür ederim. Videoyu da beğen ve ihtiyacı olan bir arkadaşınla lütfen paylaşmanı istiyorum. E, önümüzdeki video, videoda görüşmek üzere.